Yapıyoruz. Kendi imkanlarımızla işte lambayı mümkün olduğu kadar az yakıyoruz. Ee, doğalgazımızı havanın ısısına göre ayarlamaya çalışıyoruz. Suyumuzu mümkün olduğu kadar tasarruflu kullanmaya çalışıyoruz. Bunlar.
Vallahi ışıkları açık bırakmamaya çabalıyoruz. Suları, çeşmeleri açık bırakmamaya çabalıyoruz. A sınıfı almaya çabalıyoruz.
Vallahi lüzumsuz olan bütün e, prizleri falan, prizdeki fişleri çekiyoruz. Onun haricinde yani elimizden geldiğince tasarruflu ampuller kullanıyoruz. Efendim e, dolapları fabrikanın verdiği ayarda kullanıyoruz.
Tasarruf, tasarruf, tasarruf her şeyden önce. Yani e, şey yapmayacaksınız. Ve yok bunu unuttum, yok efendim böyle oldu. Işığı söndüreceksiniz. Çocuklarınızı da buna karşı hazırlıklı, onları da öğreteceksiniz. Çocuklar açarlar, unuturlar falan. Onlar da oğlum bak enerji gidiyor. Senin yiyeceğinden, yol masraflarından, okul masraflarından biz bak bunları ödüyoruz diyeceksiniz yani onlara.
Vallahi evimizde <clears throat> enerji verimliliği için daha ziyade doğalgazı e, çok verimli kullanmaya özen gösteriyoruz. E, elektrikle ilgili de e, gereksiz e, lambaları her daim kapatmaya, çocuklara da bunu her zaman aşılamaya özellikle özen gösteriyoruz. Çünkü e, artık bütçe içinde enerji giderlerinin payı bir hayli yükseldi. E, eskiden e, aylık bütçenizin belki yüzde birlerini e, enerjiye ayırırken şimdi daha yüksek bir yüzde ile maalesef elektrik, su, doğalgaz gibi harcamalara ayırmak durumunda kalıyoruz. Bu nedenle enerji verimliliği ile alakalı özetle şunu söyleyebilirim. E, eşim de bunu sıkça yapıyor. E, makinaları tam çalıştırmak, e, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, gereksiz elektrikleri kapatmak, doğalgazı e, verimli kullanmak bizim e, ev içinde ekonomi yapmak için başvurduğumuz yöntemler diyebilirim.
Binanın yalıtım sistemi var. Onun dışında ekstra bir şeyimiz yok. Klimamız var ama genelde çalıştırmamıza gerek kalmıyor. Üst katta oturduğumuz için. Ekstra bir şey yapamıyoruz.
Aylarında evimizi camları açarak soğutuyoruz. Klima kullanmıyoruz. Klimanın çok sağlıklı olduğuna inanmıyorum. Kışın da öyle. Yani biz enerji fakiri bir ülkeyiz. Damlaya damlaya göl olur.
Vallahi çok ihtiyaç duymayınca çalıştırmıyoruz klimayı.
Ee, ihtiyaç olunca da mecbur çalıştırıyoruz tabii.
Vallahi yazın da e, tabii klimamız var vesairemiz var ama onları açmıyoruz, dikkat ediyoruz. E, evimiz montalama varsa tabii ki serin olur ev. Montolama yoksa efendim sıcak olur. Onun için mümkün olduğu kadar bizim evimizde montolama var.
Doğalgaz kombili sistemi.
Kışın oda sıcaklığını ekonomik ayarda genelde ayarlıyoruz. Böylelikle yani enerji hem bütçemiz için hem çevremiz için dikkat etmeye çabalıyoruz.
Kışın kombi. Kombide de tasarruflu şeyler var. E, dereceler var. Odaya göre ayarlıyoruz. Bir de kombimizi hiç ya söndürmüyoruz hani böyle. Yakıp efendim giderken kapat, gelince aç gibi bir şey değil. Hep aynı ayarda tutmaya çalışıyoruz.
iki üç yıl önce yapıldı bina.
Var. Var. Isı yalıtımı karnemiz de var. Yani e, yedi sekiz sene oldu yaptırdık.
E tabi ısı yalıtımının faydaları, hava kötü bir iletkendir. Isıyı dışarıya e, kolay vermez yani. Isı içeride kalır. İki, hatta termoslar da aynı sisteme göre yapılmıştır. İki şey arasında boşluk vardır ve o boşluktan ısı yayılmaz.
Eskiden diyelim e, kombimiz üçüncü derecede yanıyorsa şimdi e, ikiye düştü.
Yazın e, soğutma ihtiyacını bazı havalarda duymuyorsunuz. Kışın da ısıtma ihtiyacını duymuyorsunuz. Öyle bir avantajı var yani. Faturalarda da avantajı var. Evet.
Bunlar işte sıcak tutması için evi, sağlamlığı için. Şimdi yağmur yağıyor, şey yapıyor, düşüyor şeyler değil mi? O, o onu yapışın düşmüyor.
E, tabii faydalı yani doğalgaza en azından biraz daha düşürüyor gazı, faturayı.
Faydası olduğunu düşünüyorum çünkü e, ısı yalıtımı yapılmış binada oturan yakınlarım var. E, baktığımda onların evine gittiğimizde mesela biz beşinci katta oturuyoruz. Üstümüz çatı, altımızda e, tek bir teyzemiz oturuyor. Dolayısıyla alttan üstten zaten problem var. Bir de binanın etrafı da boş olunca e, soğuk, hakikaten soğuk. E, ne kadar yakarsanız yakın ama yakınlarımıza gittiğimizde onlarda hayli avantajını görüyoruz. Daha az e, kısık yakışla daha yüksek enerji verimlilik elde edebiliyorlar.
Yani Bir oran vermek gerekirse yüzde yirmi kadar diyebilirim.
Faydalarını biliyorum. Yani e, daha önce yaptırmadan önceki haliyle yaptırdıktan sonraki e, ısı oranı fark etti.
Kesinlikle. Yani neredeyse ara kat benim evim. Ee, doğalgazı <laughs> açmadan bile ısınıyorum. Kombiyi e, açmadan ısınabiliyorum. Kesinlikle var farkı.
O yönden çok rahatız. Çok büyük etkisi var. Yani yüzde altmış yetmiş diyeyim, belki de daha fazla. Çünkü daha önce yalıtım olmadan önce e, yazın güneş vuran yerde duramıyorduk. Kışın da çok üşüyorduk. Ama şimdi e, yalıtımın çok büyük faydası var. Faydalı bir şey.
İkisinde de bence yapılmalı. Yani sıcaktan da korumalı, soğuktan da korumalı. Ben sıcağı da yaşadığım için Urfa'da yani ikisinde de gerekiyor.
Bence her yerde yapılması lazım. Yani enerji dünyanın sorunu, bizim değil sadece. Dikkat etmemiz lazım.
Her ikisinde de yapılabilir.
Vallahi ikisinde de uygulanmalı diye düşünüyorum. Çünkü hem yazın faydası oluyor hem kışın. Çünkü o sıcağı kesiyor yani. Yazın mesela güneş vuran yatak odamız güneş gören yerde imkanı yok yani uyumanın. Ya yüzde elli, yüzde altmış faydası var.